üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte her zaman olduğu gibi bugün de stüdyodaki yerimizi aldık. Sorularım hazır, yarışmacılarım hazır efendim. Yarışmaya başlamadan önce hemen hatırlatalım. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ad soyad, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgilerinizi Maksat Yarışmak Olsun et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz. Arkadaşlarım sırayla dönüş yapıyorlar. Peki ilk yarışmacım hazır. Hadi başlayalım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi.
Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizleri tanıyalım.
Ee, ben Elif, İzmir'den katılıyoruz biz.
Neresinden İzmir'in?
Evliyim. İzmir Gaziemir.
Gazi Emir, ne güzel. Hanımın adı nedir?
Evet. Söyle anneciğim.
Beyan Tuğba.
Tuğba, ama ön adını duyamadım.
Söyle.
Beyan Tuğba.
Annesi siz de biz...
Beren?
Beren Tuğba. Peki. Peki çok tatlı o başına taktığın taç senin.
Evet.
Taç değil mi o annesi? Pandalı mı artık? Neli tam seçemiyorum.
Evet, Pandalı. Teşekkür ederiz.
Ne demek, elinde ne var?
Ee, sizi çok seviyor Bahar Hanım. Buraya İzmir'e geldiğinizde nasip olmadı katılmak. Sürekli evde bunun yarışmalarını yapıyoruz biz.
Çok teşekkürler. üç yüz altmış kartı mı yapmış? Benim kartlarım gibi sanki.
Evet, arkalarında sorularımız da yazıyor.
Evet. Çok tatlısınız vallahi, çok teşekkür ederim. Mesela size hangi soruyu soruyor?
Ee, şimdi beş yaşında olduğu için biz onunla bazı etkinlikler yapıyoruz.
Hı hı.
Harflerle ilgili bize sorular soruyor, nesneler soruyor.
Ne güzel, ne güzel. Peki böyle şeylere vesile olabiliyorsak ne mutlu bize de.
Sizi, evet, sizi çok seviyor, çok istedi katılmak onun için.
Ben de seni çok öpüyorum buradan. Annenle yarışacağız şimdi, hazır mısın?
Hazırım.
Peki bakalım efendim, sizin ilk sorunuz geliyor hazırsanız eğer. O da şudur. Bir Roma imparatoruyla aynı adı taşıyan salata türü hangisidir?
Evet. Ee, Sezar.
Sezar doğru cevap geliyor, alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkürler.
Evde kızınızın en çok sevdiği anne yemeği hangisi?
Teşekkürler. Ee, hangi yemeği daha çok seviyorsun Berencim?
Pırasa yemeği.
Neyi? Pırasa mı dedi?
Evet.
Aa, ben şok oldum. Çocuklardan neredeyse ilk defa pırasa cevabını aldım. Vallahi tebrik ederim annesi. Sebzelere alışmış, sebzeleri seven bir çocuk.
Evet, evet, çok seviyor sebzeleri.
Berencim, sen bu sebzeleri yemeye devam edersen vallahi Temel Reis gibi pazıların olur. Tebrik ediyorum seni.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Alkışlıyorum seni kocaman buradan. Peki ikinci sorunuza geçiyorum efendim. İkinci sorum da şudur. Vücudu çevik ve esnek olan insanlar için genellikle hangi benzetme yapılır?
Çevik ve hmm, esnek.
Esnek olan insanlar için, evet.
Jimnastikle alakalı mı?
Biz mesela jimnastikçilerin vücuduna ne deriz? Ay bir şey gibi vücudu var. Ne kadar esnek.
Hmm, biraz ipucu. Ne kadar esnek?
Arabada da, arabanın da hareket etmesi için gerekli bir şey bu aynı zamanda.
Ee, teker, tekerlek gibi bir şey mi?
Tekerde ne var? Tekerde?
Ha, lastik gibi.
Lastik gibi, doğru cevap. Lastik gibi. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
Teşekkürler. Çok heyecanlıyız. Kusura bakmayın.
Peki ipucu haklarınızı tükettiniz. Son soruyu kendiniz bilmesi gerekiyor. Anlaştık mı?
İnşallah. İnşallah.
Peki efendim, son soruma bakayım mı? Nereden şöyle? Mutfakla alakalı. Mutfakla ilgili misinizdir? Yabancı mutfaklarla da.
Yani yabancı mutfaklarla pek bir alakam yok aslında ama e, bilmeye çalışacağım inşallah.
Peki efendim, sorum şu. Köri baharatı denince akla ilk gelen ülke neresidir?
Köri. Şimdi baharatlar deyince Hindistan aklıma geliyor ilk ama
Köri. Neresi geliyor aklınıza, bir daha rica edeyim.
Hindistan.
Hindistan doğru cevaptı. Tebrik ediyorum efendim. Köri denince de akla ilk Hindistan geliyor. Nasıl geçti yarışma Berencim?
Evet.
Nasıl buldun annenin performansını?
Konuş.
E,
Nasıl buldun?
Heyecanlandı.
Güzel yarıştık mı?
güzel yarıştım aslında.
Çok güzel yarıştı annen. Çok güzel yarıştı. Market çekim size gelecek efendim. Çam sakızı çoban armağanı.
Teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Sizinle tanışmak bizim için çok mutlu olduk. Gerçekten. Hele kızım daha çok mutlu oldu.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben de iyi ki sizinle tanıştım, yarıştım. Kendinize çok iyi bakın. İzmir'e kucak dolusu sevgiler.
Buradan da size sevgiler, iyi yayınlar.
Beren çok tatlıydı. Biraz da heyecanlandı, utandı. Annesi üçte üç yaptı. Market çekimiz İzmir'e onlara gitti. Bakalım sıradaki yarışmacım neler yapacak. Merhabalar.
Merhaba Bahar Hanım.
Ekranımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizleri tanıyalım.
Ben Ersan Akbaş. Kızım İlayda, İlayda Naz.
İlaydacığım nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsunuz?
İzmir. İzmir Alaybey.
İzmir'den.
Karşıyaka. Evet.
Ne güzel efendim. İzmir'in neresinden söylediniz galiba ama ben duyamadım.
Karşıyaka.
Karşıyaka otuz beş buçuk.
Aynen.
Doğru mudur? Peki. Şahane. Nasıl İzmir'de hava?
Çok sıcak olmaya başladı.
Başlamıştır İzmir sıcakları. Aman efendim evde kalalım mümkün mertebe. Ee, bu süreci çıkmayalım efendim.
Zaten çıkamıyoruz.
Bu süreç bir bitsin. Ee, zaruri ihtiyaçlar olmadığı sürece evde kalmak en iyisi ki yazın rahat rahat çıkabilirsiniz İzmir'de dışarı. O kavurucu sıcaklarda.
İnşallah.
<laughs> Peki efendim İlayda'cığım, baban yarışacak sanıyorum benimle, doğru mu?
Evet.
Bilir mi sence sorularımı?
Güveniyorum ona bu konuda.
Peki şahane. Sen okuyor musun bu arada?
Evet.
Ne okuyorsun? Daha doğrusu kaçıncı sınıfsın öyle sorayım.
Evet. Orta son.
Orta son. Peki var mı hedefin ileriye yönelik şu mesleği yapmak istiyorum dediğin bir meslek?
Yani psikolog düşünüyorum ama bilmiyorum.
Psikologluk, doğru mu duydum?
Evet.
İstedikten sonra neden olmasın? Çalışırsın, hayırlısıysa da hakkında olur o da diyelim. Babanla yarışmaya geçiyorum İlayda. Hazır mısınız efendim? İlk sorum gelsin mi size?
Evet, hazırım.
Peki o halde ilk sorum şu: kına gecelerinde gelini ağlatma, ağlatana kadar, daha doğrusu bizde vardır ya böyle geleneğimiz, kına gecesinde gelin ağlayana kadar ona böyle bir e, türkü söylenir. Nedir o türkü? Genellikle hep o söylenir, o çalınır ya da.
Türkünün başını tam olarak bilemeyebilirim ama annesinin bir tanesini derler.
Ama ben onun adını soruyorum. Evet, içinde öyle. Türküyü söylerseniz kabul ederim ama.
Haçlı haçlı memlekete kız vermesinler olabilir mi?
Orası da var ama birazcık söylemeniz gerekiyor. Türkünün adının geçtiği bir yer var. Ne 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 ne.
Yüksek tepelere kız vermesinler.
Efendim?
Yüksek yüksek tepelere kız vermesinler.
Efendim yüksek yüksek tepeler doğru cevaptı. Geliyor alkışlar. Size biraz onu böyle söylettik.
Sonunda.
Sonunda İlayda, biliyor muydun bu soruyu?
Sonunda.
Evet.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar diye <laughs> devam ediyor. Aşırı aşırı memlekete kız vermesinler diye de ilerliyor. Beyefendi türkünün bir parçasını biliyordu. Olsun, hallettik. İlk soruyu geride bıraktık efendim. İkinci sorum şudur size. Yaprak sarma ne yaprağıyla hazırlanılır? Neyle hazırlarlar?
Asma ya da asma ya da diğer adıyla asma ya da diğer adıyla üzüm.
Efendim? Doğru cevap efendim, tebrik ediyorum. Asma, üzüm doğru cevaptı. Sizin en sevdiğiniz yemek hangisi?
Ee, bol naneli, kuş üzümlü ve fıstıklı yaprak sarması.
Yaprak sarma en sevdiğinizmiş. Peki efendim, oradan gelmişti soru. İlaydacığım senin?
Benim de aynı şekilde.
Aa, ne güzel, baba kız uyumluyuz.
<laughs>
Zevkleriniz aynı. Bu korona günlerinde nasıl geçiyor e, vakit evde?
Sen söyle.
<laughs> Benim oyunla geçiyor açıkçası.
Oyun oynuyorsun. Bilgisayarda mı oynuyorsun?
Evet.
Peki sizin efendim?
Vallahi bizim biraz mutfakta fazla zamanımız geçiyor.
Mutfak mesaileri herkesin arttı, arttı efendim. Hakikaten e, biraz böyle sıkıntıdan da yemeye başladık sanki bu süreçte.
Evet, fazla tüketmeye başladık.
Aman dikkat diyelim sağlık için. Son soruya geçiyorum, o da şu. Fransız devrimi sırasında Osmanlı tahtında hangi padişah bulunmaktaydı?
Fransız devrimi sırasında Osmanlı tahtında
Hangi padişah? Kaçıncı? Hangisi?
İkinci Abdülhamit, İkinci Abdülhamit,
Değil efendim. Üçüncü kim olabilir?
Üçüncü Beyazıt,
Değil efendim. Son bir hakkınız daha var.
güzel. Üçüncü,
Üçüncü kim olabilir?
Üçüncü Selim.
Üçüncü Selim doğru cevap. Tebrik ediyorum. Tahminde bulundunuz ama doğru bir tahmin oldu. Artık hiç unutmazsınız. İlaydacığım, market çeki size geliyor. Mutlu musun?
Evet.
Peki ben sizlerle tanıştığım için çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler, iyi yayınlar.
Görüşürüz. Efendim baba kız güçlerini birleştirdiler, enerjilerini birleştirdiler. üçte üç yaptılar. Son soruda beyefendiye biraz ipucu verdim. Olur o kadar, o da doğru tahminde bulundu. Ve market çeklerim onların oldu. Sıradaki yarışmacım bakalım neler yapacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Ee, ismim Ömer Aslan. Ee, Antalya'da yaşıyoruz.
Antalya, sıcak Antalya.
Ses Evet, Antalya, sıcak Antalya.
Vallahi Allah sabır versin size. Ee, geçtiğimiz bölümlerde de tüm Antalyalıların kulaklarını çınlattım. Muazzam bir sıcağa maruz kalıyorsunuz yazın. Hadi kışın güzel de çok soğuklar olmuyor ama yazın Antalya'da yaşamak hakikaten e, her yiğidin harcı değil diyeyim.
Maalesef. <laughs>
Ama bir avantajınız var tabii. Ee, hani e, tatil için ya da denize girmek için şehir değiştirmeniz gerekmiyor.
Evet, her zaman deniz var.
Değil mi?
<chuckles>
Her daim deniz var. Kaç dakikada denize gidiyorsunuz bulunduğunuz yerden?
Beş dakika, altı dakika.
Yürüyerek beş altı dakika.
<chuckles>
Şahane.
Konyaaltı'nda oturuyoruz zaten.
Ne güzel. Tam da böyle merkez yerlerden bir tanesi. Çok da şanslısınız valla.
Evet.
Büyük lüks beş altı dakikada öyle istediğiniz zaman denize gidebilmek. Valla İstanbul'da böyle bir e, avantajımız yok bizlerin maalesef. En azından hani e, girilebilir noktalara da beş altı dakikada gidemiyoruz. Onu da söyleyeyim. Peki şunu sorayım. Bugüne kadar Antalya'da en sıcak e, olan günde kaç dereceyi gördünüz?
elli beş dereceyi gördü.
Vallahi mi? elli beş derece nedir ya? O insan haşlanır hakikaten.
Evet.
Yani <laughs> yönetmenim kulağıma diyor ki Mert, koronavirüsü kalmaz vallahi diyor. Yönetmenim o kesin bilgi değil Mert'ciğim. Vallahi e, sıcaklıkla doğru orantılı değil diyor bir takım bilim adamları, bilim insanları daha doğrusu.
Yani
İnşallah biter de bu e, virüs, bütün dünya bu virüsten bir kurtulsun da şöyle rahat rahat siz Ağustos aylarında denize gidebilin efendim.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Peki kim yarışacak benimle?
Eşim. <chuckles>
Peki hemen beyefendiye devrettik.
Ben.
Peki evde biliyor musunuz sorularıma doğru cevapları veriyor musunuz?
Ee, genelde veriyoruz doğru cevaplar ama tabii kamera karşısında e, heyecan olmazsa, bildiğimiz cevapları unutmazsak.
Unutmayın efendim, evinize geldim, ben size geldim, öyle düşünün. Siz kendi alanınızda, evinizde
Hoş geldin.
Yani.
rahatsınız. Ben de elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Hazırsanız ilk sorum geliyor, o da şu. Tavşan dışında niyet çektirilen bir diğer hayvan hangisidir?
Güvercin.
Güvercin doğru cevap, tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Keşke tabii tavşanlara da öyle niyetler çektirilmese. E, bu da beni üzen konulardan bir tanesi.
Aynen, aynen.
Minicik onun da altını çizdim. Geçiyorum ikinci soruya. Sakız, bal, kestane, su, girit gibi isimler alan pek çok çeşidi bulunan sebze hangisidir?
Bu isimler falan.
Girit gibi isimler alan
Su, sakız, bal, girit gibi isimler alan sebze hangisi olabilir? Böyle doktorlar, diyetisyenler diyet yaparken de onu verirler. İçinde K vitamini vardır.
Şey, hmm,
Yeşil renkli, beşten geri sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir.
Ne?
Üzülerek doğru cevabı veriyorum. Kabak olacaktı.
Aa.
Evet, kabaktı efendim.
Kavak. Hmm.
Derler ya sakız kabak diye ya da işte su kabağı vardır.
Ha, bal kabağı, bal kabağı.
Böyle ipuçlarını da. Balı da söyledim üstelik. Bal da var dedim. Kestane de var dedim. Ama herhalde toparlayamadık biraz heyecandan.
Aynen, aynen.
Olsun efendim, maksat yarışmakta. Sizinle tanışmış oldum. Antalya'ya kadar gelmiş oldum sayenizde.
Yarışmak olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Sevgiyle, sağlıkla kalın.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler. Beyefendi heyecanlıyım demiş de hakikaten heyecanına yenik düştü bence. İkinci soruda vedalaşmak zorunda kaldık Antalya ile, güzel aileyle. Bakalım sıradaki yarışmacım üçte üç yapabilecek. Merhabalar.
Merhaba Bahar Hanım.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Tekirdağ Çorlu'dan katı- katılıyorum.
Hı hı.
İsmim Baran Boz, makine mühendisiyim. otuz bir yaşındayım. Uzun zamandır fırsat buldukça izliyorum. Katılmak istedim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz Baran Bey. İzlerken sorularıma doğru cevapları veriyor musunuz? Takıldığınız oluyor mu?
Valla genelde doğru cevap veriyorum ama bazen üçüncü sorularda özellikle hata yapabiliyorum tabii.
Peki.
Unuttuğumuz şeyler oluyor.
Peki inşallah üçte üç yaparız bugün diyeyim. Size başlıyorum o zaman yarışmaya sizinle.
İnşallah.
İlk sorum geliyor.
Tamam.
İlk sorum şu Baran Bey. Naylondan yapılmış içecek kabı ve şişeler hangi isimle anılır?
Pet.
Ne diyoruz onlara? Pet?
Pet şişe.
Pet şişe doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. O pet şişeleri de mümkün mertebe lütfen biriktirip kendi geri, kendi geri dönüşüm noktalarına bırakalım ki hakikaten biliyorsunuz aslında plastikler doğada erimiyor. Çok uzun yıllar kalıyor. Bu da yine bizim dönüp dolaşıp bizim sağlığımızı tehdit ediyor aslında.
Doğru söylüyorsun.
Bir kez daha buradan izleyicilerimizden rica etmiş olalım. İkinci sorunuza geçiyorum, o da şu.
Evet.
Bir haber ne demektir?
Haberi olmamak.
Haberi olmamak, yani haberi olmayanın ne deriz biz?
Bilgisiz.
Haber ne deriz? Haber?
Eskimiş. Eskimiş.
Kopya veriyor biri, kim o?
Valla abim burada şu anda.
Eskimiş diye yanlış kopya veriyor bir de beyefendi. Eskimiş değil.
Belki de.
Haber ne deriz? Siz bilgisiz dediniz, ben haber.
Habersiz.
Habersiz sizi de fısıldadı abiniz. Duyuyorum ben buradan sizin sesinizi. İzleyicilerim de duyuyor vallahi. Cümle aleme kopyacı ilan edeceğim size. Abinizin adı nedir?
Evet vallahi. Hazar.
Hazar. Hazar Beyciğim, hiç yakıştıramadım size kopyayı.
Evet. Ben de yakıştıramadım. Sessiz olsa.
Değil mi siz de? E, sessiz versin istiyorsunuz siz bir de. Müthiş bir teşkilatlanma var karşımda sevgili seyirciler. Ben kopya verilmesini istiyorum. Baran Bey sessiz verilsin istiyor. Hazar Bey de bağıra bağıra kopyayı veriyor. Son soruda rica edeyim sizden alayım sorunun cevabını.
Evet. Evet. Tamam.
Anlaştık mı? Bu arada mühendisim dediniz.
Anlaştık Bahar Hanım.
Ne mühendisisiniz?
Makine mühendisiyim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
iki bin on iki yılında mezun oldum.
Hı hı.
sekiz yıldır. E, ilk bir senesini eğitimlerle geçirdiğimi varsayarsak yedi yıl diyelim. yedi yıldır çalışıyorum.
Harikulade. Buradan makine mühendisliği okumak isteyen öğrencilere ne söylemek istersiniz bu bölümle ilgili, bu iş alanı ile ilgili?
Aslında iş alanı ile ilgili değil de eğitim hayatları zamanında, yani üniversite yıllarında kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Ben o konuda biraz eksik kaldım. Öğrencilik kafasıyla biraz gezelim, eğlenelim, oh ne rahat diye pek bir şey yap, yapmadık ama e, özellikle kendilerini geliştirsinler eğitim hayatları zamanında, yani üniversite yıllarında gerekli eğitimlere, dil olsun, çizim programları olsun, yazılım programları olsun, bu konuda kendilerini geliştirsinler.
Hı hı. Hı hı. Sağ olun. Ben yaptım, siz yapmayın diyorsunuz. <laughs> Peki son soruya geçiyorum Baran Bey, o da şu.
Evet, evet.
Sporlarınız nasıl? Dövüş sporlarıyla özellikle.
Fena değil.
Peki.
Çok iyi diyemem ama fena değil.
İnşallah bilirsiniz. Uzak Doğu dövüş sporlarının çalışıldığı oda veya salonların geleneksel adı nedir?
Hmm, ring.
Değil. D harfiyle başlıyor.
Yo, o boks.
Denizli'nin D'siyle başlıyor.
Hangi harfle?
Denizli'nin D'si.
D.
Ne deniyor olabilir oralara? Bu geleneksel Uzak Doğu sporlarının yapıldığı salonlara, yerlere ne ad verilir?
Uzak. Ne deniyor?
Denizli'nin D'siyle başlıyor. Son harfi de söylüyorum efendim. Dört e, harfli bir kelime. Son harfi de ordunun O'suyla bitiyor.
Vallahi düşünüyorum ama ya as
Zor bir yerden geldi galiba. Bilmediğiniz bir yerden geldi daha doğrusu.
evet çalış o da
Beşten geri sayıyorum üzülerek. Beş, dört, üç, iki, bir, evet.
D. Dört harfli dediniz değil mi?
Var mıdır bir cevabınız?
Bilemedim vallahi.
Üzülerek doğru cevabı veriyorum o halde dojo olacaktı.
Dojo.
Öğrenmiş olduk diyelim Baran Bey.
Ya aslında şöyle, evet şöyle de komik bir durum var. Ben karate yaptım yaklaşık yedi yıl.
Unuttuk mu?
<laughs> Evet.
Olsun efendim, maksat yarışmaktı. Renk kattınız, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
Evet. Siz de teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Beyefendi karate yapmış oysaki ama unuttu sanırım heyecandan. Maksat yarışmak olsun diyoruz ve yarışmaya devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş, hoş bulduk. Merhaba.
Nereden bağlanıyorsunuz bize?
Ankara'dan.
Ankara'dan, başkentten. Peki ne güzel, tüm Ankara'ya selamlarımızı iletelim sizler aracılığıyla.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler.
Ben Can.
Memnun oldum Can Bey.
Ben de Deniz.
Memnun oldum Deniz Hanım. Kim yarışacak benimle?
Valla biz beraber yarışmayı düşündük ama.
Peki efendim, uygundur bizim için. Hazır mısınız Deniz Hanımcığım?
Tamam.
Yarışmaya başlayalım mı?
Evet.
Hazırım. Teşekkür ederiz.
Ne demek? İlk sorum geliyor size. Çok yakında olması beklenilen olayları anlatmak için kullandığımız sözde eli nerede deriz?
Ege Kur'an'da.
Eli kulağında doğru cevap. Tebrik ediyorum Can Bey. İlk soruyu geride bırakıyoruz Deniz Hanımcığım. Ankara'da havalar nasıl?
Teşekkürler. Çok güzel. Bugün bayağı sıcak Ankara. Harika.
Şahane. İstanbul'da hava belli olmuyor. Bir sıcak bir soğuk oluyor. Bu arada Deniz Hanımcığım sizden bir şey rica edebilir miyim? Can Bey'i tam olarak göremiyoruz.
Evet.
Biraz daha geriye doğru e, geçmeniz mümkün olur mu? İkinizin de yüzünü görmek isteriz. Mümkünse. Birazcık da evet Can Bey'in de yüzünü görelim lütfen.
Gel şöyle bakayım. Bir dakika.
Harikulade, süpersiniz. Birazcık daha Can Bey kayabilirse çok memnun oluruz. Ya da siz e, telefonu biraz döndürebilirseniz. Şu an çünkü Can Bey görünmüyor. Süper, süper. Eğer rahatsanız
Şöyle gel, şöyle.
Rahatız.
Tamam.
Dur bakayım bir dakika. Ha, şimdi oldu mu acaba?
Peki şu an ikinizi de görebiliyoruz. Evet efendim, şu an ikinizi de görebiliyoruz.
Ha, tamam.
Şahanesiniz. Bir diğer sorum da şudur.
Sağ olun.
Zengin olduğu halde harcamayı sevmeyen insanlar için genellikle hangi sıfat kullanılır?
Cimri deriz.
Başka bir şey daha diyoruz. Van'ın V'siyle başlıyor.
Fark etmez.
Var yemez doğru cevap Can Bey. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Vallahi şahanesiniz. İkide iki yaptık. Şimdi son soru zamanı. Bakalım son soruda market çekim size gelecek mi? Son sorum da şu. Japonya'nın efsane savaşçılarına ne ad verilir?
Samuray.
Samuray yine doğru cevaptı. Tebrik ediyorum size efendim. Market çekim şu an için burada ama size geliyor olacak. Başkente geliyor olacak. Nasıl geçti yarışma?
Çok.
Vallahi süper. Teşekkür ediyoruz. Ba- Bana hiç şey kalmadı görüyorsunuz.
Evet, Can Bey size hiç fırsat vermedi Deniz Hanım.
Can.
Hemen doğru cevapları verdi.
<chuckles>
Tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Evet efendim, başkentle de bir bağlantı gerçekleştirdik. Onlara da market çekini arkadaşlarım gönderiyor, yönlendiriyor olacak. Son yarışmacımıza geçelim. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyalım. Hoş geldiniz üç yüz altmış ekranına.
Merhaba, Emre Köksalan ben. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah Emre Bey, nereden bağlanıyorsunuz?
İstanbul'dan bağlanıyorum.
Neresinden?
Ee, Fulya'dan, Şişli.
Fulya tarafına yakın, yakın sayılırız Emre Bey. Biz de İkitelli tarafındayız. Yarışmaya nasıl başvurmaya karar verdiniz?
Ya zaten televizyondan sizi izliyordum. Çok da beğeniyordum. Yarışmanızı çok sık takip ediyorum açıkçası. Ee, ilk defa fırsat oldu. Çok da mutlu oldum.
Ne güzel, biz de öyle. İyi ki tanıştık, tanıştık, iyi ki yarışacağız. Şunu sorayım, bu e, korona sürecinde günleriniz nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz?
Valla e, olabildiğince işime konsantre olmaya çalışıyorum bu süreçte.
Hı hı.
Çünkü hepimiz evlerimizdeyiz. E, evden çıkmamaya özen gösteriyoruz. E, tabii bu düzene biraz alışmak da zor oluyor.
Hı hı.
Ama elimizden geldiği kadar evlerimizde kalmaya çalışıyoruz.
En iyisini yapıyorsunuz. İnşallah bu süreçlerde sona erecek. Hep birlikte dışarıda gönül rahatlığıyla eskisi gibi e, nefes alabileceğiz diyeyim. Hakikaten özellikle e, çünkü
Şöyle bir dakika, ses biraz kısık geldi. Bir daha açayım. Buyurun.
tamamdır. Olabiliyor böyle şeyler bağlantılarda, ufak tefek aksaklıklar. Şu an için iyi mi sesim Emre Bey?
Şu an duyuyorum, evet.
Tamamdır, harikulade. Hazırsanız eğer ilk soruyla başlayacağım.
Tamam.
İlk sorum şudur size. Oyuncuların birbirinin üstünden atlayarak oynadıkları nostaljik çocuk oyununun adı nedir?
Her zaman oynadığımız oyundu bu küçükken bizim. Birdir bir.
Birdir bir doğru cevap. Tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Sizin en sevdiğiniz, e, sokakta oynadığınız oyun neydi?
Vallahi seksek oynuyordum, bir de yakalamaç oynuyorduk herhalde.
Efendim?
Seksek oynuyorduk. Bir de yakalamaç oynuyorduk herhalde.
Seksek oyunu. Yakalamaç, işte saklambaç. Erkekler genelde beyler futbolla da çok haşır neşir oluyordu sokakta.
O niye aklıma gelmedi bilmiyorum ama o da evet. En önemli şey oydu zaten.
Oh. Peki, geçiyorum ikinci soruya efendim. İkinci sorum da şudur. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım sözü hafızalara kazınan dünyaca ünlü sporcu kimdir?
Efsane Muhammed Ali.
Muhammed Ali doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. Hem sporculuğu hem de karakteriyle hepimize örnek olan bir isimdi. Hakikaten onun vefatı da.
Ya tabii benim yaşım gereği ben onu çok görmemiştim ama e, babalarımız, dedelerimiz hep bunlardan bahsediyordu.
Hı hı. Ne güzel, o e, birikimle de bu soruya doğru cevap vermiş oldunuz diyeyim. Son soruya geçeceğim. E, son sorunuz da şudur. Bir insanın hasis olduğu söyleniyorsa karakterinin hangi özelliğinden bahsediliyordur?
Hasis.
Hasis, duymuş muydunuz hiç hasis kelimesini? Daha çok yine büyüklerimiz kullanır. Belki yine babalardan, dedelerden bir kulak aşinalığı vardır.
Pintilik değil miydi?
Efendim?
Pintilik değil miydi?
Biz ona ne diyoruz? Bir de C harfiyle başlıyor.
Cimrilik.
Cimrilik, cimri doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. Üçte üç yaptınız.
Ederim.
Şunu da sormadan geçemeyeceğim Emre Bey. Var mı etrafınızda cimri insanlar?
Elbet vardı ama buradan isim vermeyeyim şimdi.
Der miyim? Bence, <laughs> bence de öyle.
İfşa etmek istemiyorum.
Her birimizin etrafında zaman zaman olabiliyor. Bir de e, bazıları da tutumlu olabiliyor. Onların fazla tutumlu olması da bize cimrilikmiş gibi gelebiliyor. Ama bu dönemde özellikle tutumlu olmakta da fayda var diye düşünüyorum. Nasıl geçti yarışma?
Aynen öyle.
Performansınızı nasıl buldunuz?
Valla heyecanlı, heyecanlıydım bayağı ama sonradan ikinci sorudan sonra rahatladım.
Vallahi sorulara da büyük bir kolaylıkla cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Şu an için market çekim burada ama size geliyor olacak.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet efendim, İstanbul'dan Fulya'dan son bağlantımızı da gerçekleştirmiş olduk. üçte üç yaptı Emre Bey ve market çekim onun oldu. Bizden bugünlük bu kadar. Efendim biliyorsunuz önümüz bayram. Şimdiden hepinizin bayramını tüm Maksat Yarışmak Olsun ailesi olarak kutlarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.